Tamamdır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi teardown oynayacağız. Teardown'la görevler yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Oyun sesini de ayarladık. Duyuyorsunuzdur sanırım. Biliyorsunuzdur çoğunuz Teardown'u. Bir şeyleri kırabildiğiniz bir oyun. Fizikli Minecraft olarak da geçiyor. Bakalım ee, bu yeni... Tamam, buraya gidelim. Burası. Bakalım oynayalım. Bakalım. Jetpack'imiz de var. Şimdi ilk şu karşımızdaki şuraya gideceğiz. Yani buraya. Arkadaşlar bir de her şeyimiz sınırlı. Şu balyozumuz var, bir açalım. Pardon bir dakika. Ha. Anladım. Ne yapmamı istiyor bu? Bir diğeri de şurada. Uçmuyor ki. Bu görev anlamadım. Anlamadım ben bu görevi. Başka görev yok mu cidden yani? Cidden mi? Bu görev mi var? Burayı yapmışım. Yapmış mı sen bilmiyorum. Burası zor ya, anlamadım.
Girelim bir daha. Anlamadım. Kaçacak mıydım yoksa hiç, hiç anlamadım.
Üç tane login cihazını aldı.
Bakalım.
Partide üç tane dört tane login cihazını topla.
İlk e, buradan kaçacağız. Buradakini alsak jetpack'le buraya olsak arkadaşlar yetiştiremeyeceğiz. Ben size söyleyeyim ama deneyeceğim ya. Çok zor yetiştirmemiz. Ee, burada bir iyi bir boşluk aç açayım kaçmak için. Çabuk tamam, yaparım artık herhalde ya. Tamamdır. Şimdi ikincisi nerede? Tam karşı tarafta, şu tarafta mı? Tam o tarafta aynen. Oyun dondu. Oyun dondu. otuz saniyemiz var da. Tam şu karşısı. Hemen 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 burası. Oyun bur burada da donma be. Allah Allah. Yaptım ama nasıl kaçacağım? Yaptım ama kaçamayacağım. Kaçamayacağım. Jetpack beni doğru düzgün uçurmuyor. Kaç. Kaç. Haydi helikopter geldi. İn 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 in. Ya of! Hepsini topladım, kaçamadım.
Ama şey, şey olmuş.
Bunu yapamayacağım ya bence.
Canım.
Neyle bunu daha kolay yaparım yani? Abi jet, jetpack de hiç düzgün uçurmuyor ya. Her şey fizikli olunca oyun daha da zor oluyor. Şu açıdan alabiliyor muyum? Aldım. <laughs> Çok iyi. Burada vardı bir de. Burasıydı herhalde. Al şunu. İlla içeriye mi gireceğim? Bak bak düzgün uçurmuyor. Başka neredeydi bu? Ha uca koymuş ya. Ne taraf? Arka tarafta kaldı. Ya nerede? Aa, yetişemedik.
Yanlış yere gittim. Yapacağım, inat ettim. Ne bu açık kalmış. Helikopteri düşürebiliyor muyuz acaba? Şimdi ilk şuradakini alalım. Şurası çok... Yani bence şöyle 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 yapalım. Daha mı iyi olur? Ya burada donma işte ya. Yine yetişemedim. Neydi, buraya baktım mı ben? Bakmıştım. Baktım.
Evet arkadaşlar, sanırım videoyu ben fail ile bitireceğim. Çünkü olmuyor.
Duvar mı geçsen?
Ne?
Jetpack'le orada orada atabiliyor musun?
Jetpack. Hayır, nasıl geçemem ki, bu sefer çok yavaş oluyor. Çok yavaş olunca da geçmem imkansız kadar bir şey. Jetpack de düzgün şey yani. Düzgün olsun. Jetpack düzgün. Jetpack sorunlu var. Bu robotlar da vurmuyor ya. Parçalıyor. Lazer zaten hiçbir şey yapmıyor. Bir işe yaramıyor. Aha. Nasıl bir robot? Allah. Oha. Git. Git saldır. Yani bu robot saldırıyor. Siz niye topluca beni arıyorsunuz? Tövbe tövbe. Sabır. Ben bırakın beni. Ne yapacağım bilmiyorum. Robotlarla V S atıyoruz lan. Robot. Allah lan kim sıkıyor ya? Gidin. Git. Birbirinize sıkın. Git git aa! Öldürdü beni. Ee, bakalım bir daha. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Videoyu fail ile bitireceğim mecbur. Çünkü olmuyor. Belki Teardown ikinci videosunda o görevi ben kendimi yaparım, bitiririm. Başka e, görev yaparız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.